Kahramanmaraş merkezli yaklaşık 11 ilimizi etkileyen zarar gördü. İnşallah böyle felaketler tekrar milletimizin başına gelmez. Çarımıza da acil şifalar inşallah hepsi iyileşmiştir. Sağlığına kavuşturmuştur, elde etti. Hep aslında Avrupa'ya örnek gösterirler bize ama. Şimdi Hastane Mahallesi ve Kökçüoğlu mahallemizde en büyük problemimiz bizim doğalgaz meselesi. Şimdi iki mahallemizde vatandaşımızın en büyük sıkıntısı doğalgaz. Bunu bugün girip kentsel dönüşümü dönüştüremeyeceğimize göre bir günde, çünkü 5 mahallenin toplamı yaklaşık 14 bin üzerinde konut yapıyor. İki mahallemizin doğalgaz ihtiyacını karşılayalım istedik. Büyükşehir Belediye'miz bu iki mahallemizde bir anket çalışması yaptı. Vatandaşın talebi soruldu. Tabii büyük bir ekseriyetle doğalgaz talebi ön plana çıktı yapılan çalışmalarda. Biz de muhtarımızla mahalleye ben de gittim, hastane mahallesine. Orada vatandaşlarla bir araya geldik. Vatandaşlar şiddetle doğalgaz istiyorlar. Biz de bunun çalışmasını yaptık.
Gaz şirketiyle görüştük, bakanlığımızla görüştük. Sağ olsunlar, bakanlığımızın desteğiyle de bunun planlamasını şu anda yapıyoruz. Muhtarlarımıza yine kendimiz Büyükşehir Belediyesi yaptı ama biz de en azından vatandaşın talep ettiğini beyan eden bir çalışma yapıp bize getirmelerini istedik bu ay içerisinde. İnşallah önümüzdeki Mart meclisinde bu doğalgaz meselesini meclisimize getireceğiz. Şimdi meclisimizin kararıyla doğalgazı 2025 programına da aldırdık iki mahallemizi. 2025 yılında hemen bizim önümüzdeki mecliste bu kararı aldıktan sonra hızlı bir şekilde bu vatandaşlarımızla doğalgazı buluşturacağız. Şimdi doğalgazı vermekle kentsel dönüşümden vazgeçmiş mi oluyoruz? Tabii ki vazgeçmiş olmuyoruz. Şimdi o adaları bizim daha önce bu iki mahallede yapılan imar çalışması ile ilgili bazı değişiklikler de yapılacak mahkeme kararına istinaden. Adalar daha ufaltılacak. Dolayısıyla vatandaş orada bir dönüşüme ihtiyaç duyduğunda bu doğalgazın ona bir engel olmayacak. Yani bu biz oraya doğalgaz verdik, bu dönüşümden vazgeçiyoruz asla olmayacak. Her birinin talebi doğalgaz. Dolayısıyla vatandaşlarımızı eziyet etmenin bir manası yok. Biz doğalgazımızı vereceğiz. Sonra imkanlar dahilinde dönüşme gerçekleşeceği zaman da bunun önünde bir engel olmayacak. Ailelerinizle, çocuklarınızla birlikte.